Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, devam ediyoruz. Bakalım neleriniz var hafta itibariyle. Ufak çaplı böyle bir kararsızlık yansıması gördüm. Kafaca bir karışıklık gördüm sizde yukarılarında. Yani belki boşa koyuyorsun almıyor. Doluya koyuyorsun dolmuyor canım benim. İki başlı bir insan burada da beliriverdi. Ama burada artık o iki başın ikincisine böyle eğilmişsiniz. Yani üstüne eğilmişsiniz. Tek bir süreçte devam ediyorsun. Tek bir şey istiyorsun. Demek ki bu noktada canım sen tek olan bir şeye karar verip o ikilemlerini halledecek olarak görünüyorsun. Böyle bir şey var. Şimdi üstte 3 tane yıldız, A harfi, E harfi, T harfi. Bu demek oluyor ki harflerin bunlar isminde varsa yıldızlar baht açıklığı, şans açıklığını söylüyor. Bu harfleri yoksa bu harfleri olan birinden canım bir şey bekliyorsan onun gelmesi demek. Yani ondan bir haber, bir iletişim demek. Hep A harfleri çıkıyor size. A ile E çok bariz. Demek oluyor ki bu A ile E harfi olan birinden bir şey bekliyorsun. Ya da bir yerden bekliyorsun. Bu da sana inşallah güzel yansıyacak bir hani o yıldızlar da vardı ya. Bu gelişme sana güzel yansıyacak. Bir şeyi olumsuz görüyorsan, sonuç bekliyorsan, belki başka bir şey bekliyorsan artık olumsuz olmayacak. Burada dost birliği var. Dost birliği çok güzel gözüktü. Tam şurada iki insan böyle birbirinin omzuna ellerini atmış. Yani ben de varım bu işte yani. Ben de senin yanındayım, yalnız değilsin şeklinde. Ama siz öte yandan da içten içe bir boşluk hissediyor gibisiniz. Bu boşluk belki şurada bir zil enerjisi var. Yani bir start gibi de artık o boşlukların hani duygusaldır, başka maddesel, belki parasal, o duygusal boşluklar o startla birlikte ne oluyor? Yani hızlı bir ilişki yaşamak, tabi bitirmek anlamında demiyorum. Hızlı anlamda bir ilişki, kendine özel bir şey bulmak. Evet, yani böyle bir ilişki bulmak, yaşamak, eğer aşk yönlü bir şey istiyorsanız. Değilse işte şu acilen olması gerekiyor, şu para, şu durum. Yani bu durumları işte hızlandırılmış şekilde hayatınızda görmek istiyorsunuz. Geçmiş, geçmişte kaldı. Geçmişe bir sünger çekiyorsun.
Artık burada bitmesi gereken bir şey var. Ve o bitmesi gereken şey hani her geçen gün bitirmediğin takdirde sana zarar veriyor gibi. Yani bir şeyi çok fazla kurcalamak, çok fazla üstünde durmak, konuşmak, sık sık bakın muhabbetini yaptığınız biri var, bir şey var canım benim. Yani gidene dur denilmez. Kalana da yani niye kalıyorsun denmez. Burada kararını sen vereceksin. İki insan çıktı hayatında. Yani gidenin peşinden mi koşacaksın ya da bir durumsa biten bir şeyle mi çok meşgul olacaksın, yeni başlayan şeyle mi? Burada kararını sen vereceksin canım. Tamamıyla. Öbürü biraz oyalayıcı bir durum gibi çıktı. Ama yeni gelen, yeni olan, belki şifalandırmaya çalıştığınız sizin için doğru olandır. Ama şimdi bir de eldekinin kıymeti olmaz ya. Bu açıdan tabii bazı şeyler umursanmıyor olabilir. Bu belki de seninle alakalıdır yani. Biri vardır hayatında. Senin değerini, kadrini, kıymetini bilmiyordur canım. Bunu demeye çalışıyorum. Belki eşindir bu, partnerindir bu. İş yerindeki patronundur belki. Yani sen o iş yerinden çıktığın zaman oranın belki o eski süksesi kalmayacak. Belki senin için gelenler de var. Orada bulunanlar da var. Ya da sen bu işin ehlisin. Bunu bilmiyorlar ama. Yıldız çünkü yıldız çıkmış canım kafanda. Evet, şuna da bir bakalım. Haydi bakalım. İki tane bile yılan çıktı. İki yılan ama tekinin başı zaten gövdesinden ayrık çıktı, başka bir yerde kesilmiş gibi. Yani demek oluyor ki toksik bir şey geçmişte kalmış. Senin çok büyük bir çaban ve çok büyük bir korkun çıktı canım benim. Onun üstüne gitmen lazım. Şuradaki görüntüyü görüyor musunuz? Karşısında da sen varsın. Dev güçlü olarak bir şeyi görüyorsun. Kendini belki zayıf buluyorsun bu noktada. Hiç öyle düşünme. İnancın yeter, kalbin yeter. Yani bunlar belki de evhamdır, kuruntudur. Çok düşünmeden kaynaklı sıkıntılardır. Burada kararını sen vereceksin canım. Yani o korkular gerçekten kaynaklı bir şeyden mi? Yoksa yani görünür bir sebepten mi? Görünmeyen şeylerden dolayı sen mi bu stresi, sıkıntıyı kendine veriyorsun?
Bunları bilmeniz lazım. Bunları anlamanız lazım. Yani fazla korku, fazla kaygı iyi değil. Ama dışarıda bir rakibinse bu rakibini de alt etmek için yeterli gücün çıktı. Sen de boş bir insan değilsin yani. Senin de arkan var, senin de inancın var, senin de yaptıkların ettiklerin var. Şey derler ya bir de yani zalimin zulmü varsa yani sevenin de iyi olanın da Allah'ı var yani şimdi. Böyle de düşünmek lazım. İlahi olana güvenmek lazım çoğu kez. Çoğu kez değil, her zaman. Ya da inancın neyse ona sığın.